Herkese merhabalar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle GeoGuessr'da bazıları ileri seviye, bazıları daha düşük seviye 8 ipucu paylaşacağım. Birinci ipucumuz bu çelik kafesli araba ve bu baobab ağaçlarına denk geldiyseniz büyük ihtimalle Madagaskar'dasınız demektir. Madagaskar'ın genellikle Morondava civarındaki şu RN8 yolunda şu bölgede olduğumuzu tahmin ediyorum. Genelde bu ağaca, bu özel türe buralarda rastlayabilirsiniz. İlginç görünümlü bir ağaç, ayırt ediciliği yüksek, o yüzden oldukça faydası olacaktır. Bir diğer ipucumuz Çekoslovak bolardları, ışıklı yol levhası olarak da geçiyor. Bu gördüğünüz çubukta eğer iki tane yan turuncu şerit varsa Çekya ya da Slovakya'da olduğunuz anlamına geliyor. İkisinden hangisi olduğunu anlamak da birazcık yer şekillerine ve doğaya bağlı. Buranın daha düzlük olduğu için Çekya olduğunu tahmin ediyorum. Aynen. Bir diğer ipucumuz burası İsviçre. Diğer Almanca konuşan ülkelerden İsviçre'ye ayırt etmenin yolu arabanın biraz daha aşağıda olması. Gördüğünüz gibi bu arabanın tepesini çok fazla göremiyoruz. Yani şu arabanın, karşımızdaki arabanın. Şimdi Almanya'yı da açacağım. Farkı anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi Almanya'da çok tepedeyiz. Yani resmen üstünden bakıyoruz. İsviçre'de ise biraz daha yatay bir şekilde görüyoruz yolu. Bu şekilde İsviçre'yi de ayırt edebilirsiniz. Bir diğer ipucumuz Finlandiya. Finlandiya'yı diğer İskandinav ülkelerinden ayırt etmenin yolu kar çubukları. Bu gördüğünüz kar çubukları diğer İskandinav ülkelerine nazaran Finlandiya'da kar çubuklarının beyaz çubuğu üst tarafta oluyor. Bu da çok bilinen bir bilgi değildir yani. Mesela buraya ben İsveç ve Norveç'inkileri de koyarım. Farkı zaten kendiniz ayırt edersiniz. Bir diğer ipucumuz Malta. Malta'da bu tarz taş duvarlara denk gelmek oldukça mümkün. Ya da meşhur bir kilise var. Onun da fotoğrafını buraya koyacağım. Oradan da ayırt edebilirsiniz. Bu küçük ülkeyi ayırt etmek ve yüksek puan almak istiyorsanız bu taş duvarlar, sarı görüntü size yardımcı olacak. Bir diğer ipucumuz Mexico City taksileri. Bu gördüğünüz taksiler üst tarafı pembe, alt tarafı beyaz taksiler. Mexico City'nin her tarafında. Meksika'nın başkentinde. Gördüğünüz gibi burada da bir tane var. Eğer bu taksileri görüyorsanız yüksek ihtimal Mexico City'desiniz demektir. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi. Bir diğer ipucumuz Gana. Gana'yı diğer ülkelerden, diğer Afrika ülkelerinden ayırt etmenin yolu trafik sağdan olduğu için Nijerya, Gana ve Senegal olabilir. Bu oyundaki mevcut ülkeler. Şimdi Gana'yı ayırt etmenin yolu şu sağda gördüğünüz ufak siyah çubuk bant. Bu sayede Gana'yı ayırt edebilirsiniz. Google arabasındaki bu ufak araçtan. Son ve belki de benim en sevdiğim ipucu Filipinler'deki Jeepney arabaları. Bu arabalar Amerika işgali zamanında getirilmiş buraya ve ardından toplu taşıma için bu şekilde kullanılmaya başlamış. Son günlerde üzerlerinde de oldukça tartışmalar var. Buraya da birkaç görselini de koyacağım. Bu gördüğünüz arabalar Filipinlere özgü. Üzerinde böyle garip şekiller falan var. Görüyorsanız Filipinler'desiniz demektir. Buraya bir yere tıklayalım. Bugünlük bu kadardı. Devamı için takipte kalmayı unutmayın. Görüşmek üzere.